Değerli arkadaşlar, bugün 19 Şubat 2021 günlerden Cuma. Ben de size Güney Kore'deki çalışma odamdan sosyal medya konusuyla ilgili, daha doğrusu Facebook meselesiyle ilgili siyasi ve ilmi görüşlerimi paylaşmaya çalışacağım. Malumunuz Facebook dünyayı küçümsüyor, daha doğrusu dünyayı küçümseyen bir internet devi haline geldi. Sert bir manevra ile Avustralya'da yapılması planlanan bir yasayı protesto etti. Christoph Hein, Singapur, Hendrik Kafsack, Brüksel ve Roland Lindner, New York, Facebook'un Avustralya'daki haber kilidi dünya çapında öfkeli tepkilere yol açtı. Avustralya Başbakanı Scott Morrison, Amerikan internet şirketinin kararını kibirli ve hayal kırıklığı yaratan bir siyasi tavır olarak nitelendirdi. Canberra'da dünyayı değiştirebilir misiniz sorusuna ancak bu onların liderlik ettikleri ve onları belirledikleri anlamına gelmez. Morrison ayrıca Perşembe günü Hindistan Başbakanı Narendra Modi'yi telefonla aradı ve o da Facebook ve kurucusu Sayın Mark Zuckerberg ile son yıllarda şiddetli anlaşmazlıklar yaşadığını belirtti. Çevresindekiler konuyu Haziran ayında G7 zirvesine taşıyacağını belirttiler. Bu konularda diğer ülkelerin liderleriyle düzenli temas halinde olduklarını dile getirdiler. Bu tip eylemler yalnızca giderek daha fazla ülkenin büyük teknoloji şirketlerinin davranışları hakkında sahip olduğu endişeleri doğrulamaktadır. Onlar hükümetlerden daha büyük olduklarına ve kuralların onlar için geçerli olmadığı kanaatindeki sosyal medya devleri olduklarına inanıyorlar diyen Morrison, Amerikalılar yardım kuruluşları, tıbbi hizmetler, sivil koruma ve hava durumu hizmetlerinin web sitelerinde engellendiğinden yorumcular Facebook'un Avustralya'ya savaş ilan ettiğini veya atom bombası patlattığını dile getiriyorlar.
İnternette Facebook'u silmek için çağrılar dolaşıyor ve birçok Avustralyalı hangi hizmetin kendilerine alternatif olabileceğini soruyor. Greens'in dijital uzmanı Alexandre Grese, Alman siyasetinden de güçlü eleştiriler geldi. Avustralya tüm kıtaya santaj yapabildiklerinde bu şirketlere ne kadar bağımlı olduğumuzu gösteriyor tezini dile getirdi. Facebook'un ablukası Avustralya'da planlanan yeni bir medya yasasına karşı bir protesto. Buna göre Google ve Facebook gibi internet hizmetleri, yayın evleri gibi profesyonel sağlayıcıların üçüncü taraf içeriklerinin kullanımı için ödeme yapmak zorunda kalacak. Facebook'a ek olarak Google'de yasaya karşı çıkmaya çalıştı ve şirket Avustralya'daki arama motorunu kapatma tehdidinde bulundu. Ancak geçtiğimiz birkaç gün içinde biraz zaman verdi ve birkaç yayıncı ile gelecekte içerik için para ödeyeceği lisans anlaşmaları imzaladı. Örneğin News Corp ile bir ittifak kurdu. Birincisi Rupert Murdoch'un yıllardır Google'nin en sert eleştirmenlerinden biri olan ve hatta grubun parçalanması çağrısında bulunan medya imparatorluğu Facebook ise manevrasıyla tam bir çatışma rotasına girdi. Sosyal ağ kararı Avustralya'da ağır bir yürekle aldığını söyledi. Avustralyalıların çarşamba akşamı parlamentodan getirdikleri yeni yasanın platformumuz ve yayıncılar arasındaki ilişkisinin temelde yanlış anlaşılmasına dayandığını iddia etti. Bu aynı zamanda Google'de farklı bir rota seçmesinin de nedenidir. Rakibin arama motoru haberlerle ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır ve yayıncılar kendi içeriklerini gönüllü olarak sağlamaz. Bunu Facebook'ta yapıyorlar çünkü daha fazla abonelik satmalarına yardımcı oluyor. Sonuç olarak yayıncıların haberlerinin sosyal ağda dağıtımından Facebook'un kendisinden daha fazla yararlanmalarıdır. Facebook, Avustralya yayıncılarına 5,1 milyar 5,1 milyar tavsiye saymaktadır. Bu da yaklaşık 400 milyon Avustralya doları 257 milyon avro değerine karşılık gelmektedir. Haberler, Facebook'taki merkezi haber akışı çubuğundaki tüm içeriğin yalnızca %4'üdür. Planlanan yasa şimdi şirketi istemediği içerik nedeniyle cezalandıracaktır. Facebook'un kararının ne ölçüde taşınmaz olduğu henüz tam olarak belli değil. Maliye Bakanı Josh Frydenberg, ablukadan daha iyi çözümler hakkında Perşembe sabahı Zuckerberg ile konuşmuştu. Birkaç gün önce Avustralya hükümeti anlaşmazlıkta Amerikan teknoloji endüstrisinin diğer bölümlerinden destek aldı. Yazılım şirketi Microsoft, Google'ye karşı çıktı ve alternatif olarak arama motoru Bing'i kullandı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin Avustralya'dakine benzer bir yasa çıkarması gerektiğini bile önerdi. Bir dizi Avrupalı politikacı çevrim içi platformları eleştirdi. Avrupa Birliği İç Pazardan Sorumluluk Komisyon üyesi Thierry Breton, basın ve kaliteli gazetecilik özgür değil dedi. CDU dijital politikacı Axel Voss şirketlerin kar yönelimlerinin altını çizen ve demokrasiye ve vatandaşlarına aykırı olan bir çizgiyi açıkça aştıklarını söyledi. Grenz'den Alexandre Geese, Kohl'un doğrudan teknolojik şirketlerinin iş modeline casusluk rakamlarıyla uygulanmasını ve bu kullanıcıya özel reklamcılığın dijital hizmetler için planlanan Avrupa Birliği kurallarının bir parçası olarak yasaklanmasını istedi. Dijital Hizmetler Yasası adı altında bir yasayla yasaklanmasını istedi. Voss, Avrupa Birliği Telif Hakkı Direktifinin bir parçası olarak yeni oluşturulan Avrupa Yardımcı Telif Hakkı Yasasına güveniyor. Şu anda Avustralya'da olduğu gibi kar gelirini bölmek veya teslim etmek için yasal düzen son çare olmalıdır. Sadece Avustralya'daki davranışlarından dolayı Facebook'a minnettar olunabilir. Çünkü sosyal ağ şirketi sahibi Mark Zuckerberg'in yıllardır birlikte ortaya çıktığı sosyopolitik sorumluluk hakkındaki tüm konuşmalarının sadece duman ve aynalardan ibaret olduğu ortaya çıkıyor. Zira yaptığı her şey para ve güçle ilgili, başka bir şey değil. Yolda duran herkes temizlenecek veya Avustralya'da olduğu gibi kapatılabilir. Facebook, dijital şirketleri profesyonel olarak sunulan gazetecilik hizmetlerini yayarak elde ettikleri karın bir kısmını dağıtmaya zorlayan yeni yasaya uymadığından şirket sadece Avustralya'dan gelen haber trafiğini durduruyor. Bu aynı zamanda itfaiye gibi resmi acil durum hizmetlerini de etkiliyor. İşte sosyal sorumluluk Facebook'un bu yaptığına benziyor. Bu sorulduğunda şirketin hale hazır bir mazereti var. O da şu: Avustralya hükümeti haber içeriğinin ne olduğunun kesin olarak tanımlamadı. Bu nedenle mevcut adım atmak zorunda kaldık. Bu ise aptallıktan başka bir şey değil. Onu zar zor arayabilirsin. Avustralya Başbakanı Scott Morrison bunu kibirli ve hayal kırıklığı yaratan olarak nitelendirirken basın Facebook'un Avustralya'ya savaş ilan etmesinden bahsediyor. Bu tamamen yanlış değil. Ekonomik bir savaş ilan ettiği ortaya çıkıyor. Bu iktidarın küstahlığını her şeyin üstünde olduğunu düşünen bir şirketin küstahlığını, demokratik ilkelerden bahsetmiyorum bile, devletlerin, seçilmiş hükümetlerin ve toplumların üstünde olduğunu ortaya koyuyor. Google Avrupa'da olduğu gibi Avustralya'da da orada daha iyi bir iş çıkarıyor. Maksimum artış yerine bu grup karşı tarafları parayla ikna etmeye dayanıyor. Rupert Murdoch'un News Corp'u Google'de çok ikna ettiği News Corp Google Avrupa'da olduğu gibi Avustralya'da da daha iyi bir iş çıkarıyor. Yani bu Neue Google maksimum artış yerine bu grup karşı tarafları parayla ikna etmeye dayanıyor. Rupert Murdoch News Group Google'nin çok ikna etti. Avustralya basınında Wall Street Journal, British Times, Sky News kadar medya şirketlerinin tüm içeriğini kapsayacak 3 yıllık sözleşmede önemli ödemeler yapılacağını duyurdu. Google bu gazetenin yayıncısının da katıldığı Google Haberler Vitrini programı ile gazetecilik içeriği için bir ücret alma genel yasal yükümlülüğünü zayıflatmaya çalışıyor. Ancak bu yasama organının telif hakkı ve performans haklarını genel olarak sorumlu kılmasına engel olmamalıdır. Facebook başka neyin hüküm sürdüğünü gösterir. En güçlünün hakkı. Avustralya basınında Wall Street Journal, British Times ve Sky News'e kadar medya şirketinin tüm içeriğini kapsayacak 3 yıllık sözleşmede önemli ödemeler yapılacağını duyurdu. Google bu gazetenin yayıncısının da katıldığı Google Haberler Vitrini programı ile gazetecilik içeriği için bir ücret alma genel yasal yükümlülüğünü zayıflatmaya çalışıyor. Ancak bu yasama organının telif hakkı ve performans haklarını genel olarak sorumlu kılmasına engel olmamalıdır. Facebook başka neyin hüküm sürdüğünü gösterir? En güçlünün hakkı. Bu durumda gösteriyor ki sosyal medyayı ellerine geçirmiş olan Google, Facebook, Twitter, Telegram gibi tekeller kendilerini global dünyada hükümetlerden daha güçlü görüyorlar ve bu nedenle de istedikleri devlet başkanını, örneğin Trump'ı tweet yazmasını yasaklayabiliyorlar. Bu durum da gösteriyor ki bu şirketler dünya içerisinde ekonomikmen büyük güçler, bu güçlerin devletler tarafından kontrol edilmesi ise çok doğal. Bu nedenle inanıyorum ki tüm dünya devletleri G7 toplantısında bu soruna bir çözüm bulacaklardır. Beni dinlediğiniz için hepinize en derin saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Ben Tekmanlı Profesör Doktor Doktor Ümit Yazıcıoğlu. Burası Güney Kore'nin başkenti Seul. Günlerden 19 Şubat Cuma. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. En derin saygı ve hürmetlerimle.